Selamlar arkadaşlar, ben Koray. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber hem fotoğraflarınızda hem de storylerinize kullanabileceğiniz, çevrenizde bazen böyle border atıp bazen de arkanıza çok tatlı yazılar yazabileceğiniz bu uygulama keşfettim. İsmi Vochi. Bakalım nasılmış uygulama, yakından inceliyoruz. Uygulamamız müthiş basit bir arayüze sahip arkadaşlar. Burada girer girmez karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Hemen en solda feed'imiz var. Ortadan fotoğraflarımızı seçebiliyoruz, belirleyebiliyoruz. Hemen bir yanda da ayarlarımız var. Burada ayarlar kısmına çok fazla değinmeyeceğim. Bizim asıl işimiz bize uygulayacağı template'ler aslında. Hemen buradan görsellerimize baktığımız zaman burada hafiften glitch efektine benzeyen bir efektler var. Böyle arka plan geliyor gidiyor. Bir bakalım, size efektleri biraz göstermek istiyorum burada. İnsanlığın doğuşuna kadar girdi galiba burası. Biraz daha kayalım buradan aşağıya. Mesela şöyle bir efekt varmış. Use template diyelim buradan. Hemen bir indiriyoruz. Örneğin ben videoya başlarken bir fotoğraf çekilmiştim burada kullanmak üzere. Aslında bu uygulamanın genel mantığı Instagram efektlerine de benziyor ama bu işi birazcık daha profesyonel yaptığını düşünüyorum ben. O yüzden aslında bu videoyu çekmek istedim sizlere. Örneğin bunu beğendiğimizi varsayalım. F'ye tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir pencere geliyor arkadaşlar. Burada istediğimiz saniyede başlatabiliyoruz bu F'i. Mesela şu an birinci saniyeden itibaren başlayacak. İlk başta normal olacak. Ondan sonra arkamdan birinci saniyede bu efekt gelmeye başlayacak. Hemen buradan bir efektlerine bir bakalım. Genişliğimiz var. Hızımız var. Mesela buradan hızımızı ben bayağı bir yavaşlatabilirim buradan. Şuradan bir onayla diyelim mesela. Efekt burada bayağı bir yavaşladı. Apply dersem direkt şu an F'yi kaydedecek, fotoğrafı indirebiliyor olacağız biz. Aslında video dönüştürüyor fotoğrafımızı ama videomuzu indirebiliyor olacağız aslında. Buradan mesela Apply Effect dediğimiz zaman arkadaşlar direkt bizim fotoğrafımızı video dönüştürmüştü. Bunu video olarak bize indirebiliyor olacak. Ama ben birazcık daha üzerine oynama yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum size neler var diye. Hemen buradan bir kayalım. Örneğin buradan bir rengimiz varmış. Renkte bir değişiklik olacak mı? Siyah beyaz çünkü ama. Aynen burada olmuyor. Opaklığımız varmış. Birazcık opaklığımızı, saydamlığımızı giderelim. Şuradan kaydetsek. Yani çok bir şey değişmedi aslında. Buradan yana kayalım başka nelerimiz varmış diye. Çizgiler geçiyor böyle. Ben bunları çok seviyorum böyle. Fıtır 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 geziyor. Hoşuma gidiyor bunlar benim. Farklı tarzları var. Buradan bayağı böyle bir <laughs> Night Club <laughs> tabelasına çevirdi beni. <laughs> Neyse. Buradan böyle mavilileri var. Tabi renklerini değiştirebiliyorum hepsinin. Buradan size birkaç çizgiyi göstermek istiyorum. Glitch efektlerimiz var burada. Hemen glitch 1'e tıklayalım mesela. Evet, glitchler için bizi tekrar bir sayfaya attı. Mesela use template diyelim buradan tekrar. Fotoğrafımıza birkaç efekt uyguladık ama bunun filtresini çok beğenmedik. Rengimiz arkadaki çok hoş değil. Bunlar üzerinde de Instagram'daki mantıklarıyla oynayabiliyoruz. Hemen filtrelere gelelim. Birazcık daha parlak beyaz veriyor arkaya. Bayağı da güzel çalışıyor aslında. Şaşırttı beni bu arada bu. Burada farklı farklı filtrelerimiz var. Hemen böyle bir ilerleyerek devam ediyorum ben. Çok da fark etmedi bunlar aslında. Birkaç tanesi başarılı diyebilirim ama. Ama Thanos'a kadar çeviriyor benim. Bayağı mor yapıyor burası. Adjust kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada böyle birkaç yer kontrastımızı vesaire ayarlayabildiğimiz kısımlar var. Hani bildiğiniz aslında bu fotoğraf düzenleme programlarında var. Hatta çoğu telefonun kendi düzenleyicisinin içerisinde de yer alıyor bunlar. Ama yine hani uygulamaya girmişken başka yerlerden düzenlemeye ihtiyacınız kalmaz. Birkaç böyle efekt ekleyecekseniz sadece bu uygulama üzerinden de çözebilirsiniz yapmak istediğiniz işlemleri. Hemen buradan bir çıkalım. Aslında benim en çok hoşuma giden filtresi vardı, efeği vardı daha doğrusu. Hemen size bir ona göstermek istiyorum ben. Şuradan bir çıkalım artık bundan. Çok güzel bir glitch koymuşlar. Şu glitch'i bir denemek istiyorum. Ondan sonra geleceğim diğer kısma. Bunda da farklı fotoğraf olsun. Ya buradan Şu an zaten ekran kaydında da görüyorsunuz, gerçi göstermeme gerek yok da. Buradan bu şekilde bir glitch veriyor. Bir de yazı kısmımız vardı bizim. Neredeydi orası? Hemen bir bulabilirsem. Moonlight. Unpacking kısmı. Örneğin yazacağımız metni buraya yazıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bir kaydedelim. Yazımız biraz kısa geldi. Birazcık daha arttıralım burayı. Şöyle uzun uzun olsun, orası bir yuvarlak genişlesin. Arkada yazdığımız metin bu şekilde dönüyor. Bunların farklı tarzları da var aslında. Type'lara gelelim hemen buradan. Yazı fontumuz değişiyor burada böyle. Bu birazcık ya değişik değişik fontlar var aslında ya. Burayı geçiyorum. Discard dedik, attık bunu. Ya şey vardı, ben böyle duruyorum ya. Arka tarafıma böyle yazı ekliyor direkt. Beni PNG kesiyor. Tık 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 onlar geçiyordu. O bayağı hoşuma gitmişti de bulamadım orayı da.
Sen böyle bir şey iste, ben sana Photoshop'ta yaparım.
Uygulama var. 10 saniye. Tabii o filtreyi bulmak lazım önce. Örneğin şuradaki yazıyı çok beğenmiştim arkadaşlar. Direkt aşağı zaten text diye belirtiyor. Bu textin içerisinde zaten bir ton seçeneğiniz var. Hemen tıkladıktan sonra şuraya bir tıklayalım. Yazımızı değiştirelim. Mesela ne olsun? Fobito YouTube diyelim mesela ya. YouTube. YouTube dedik. Kaydettik mesela böyle. Tak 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 arkamda geçiyor. Bunların yazısını da değiştirebiliyorum ben buradan. Mesela şöyle. O çok kırmızı olduk. Mesela şu tatlı gibi böyle mavi mavi arkamdan akıyor gidiyor. Bunu kaydettiğimizi varsayalım. Buradan yine hızımızı değiştirebiliyoruz. Yazı tarzımızı değiştiriyoruz. Instagram'a vesaire atacağınız storylerde atıyorum yeni yılla alakalı bir şeyler attınız, ne bileyim sallıyorum şu an gerçi de. Arkaya bu tarz yazı yazmak benim hoşuma gitti ve bunu bir uygulamayla kaliteli bir şekilde çıkarması hoşuma gitti. Çünkü normalde bu tarz işlerde yapay zekalar falan giriyor ve beni gayet güzel keseceğini düşünüyorum ben ya. Şuradan hatta bir hemen bir ekran görüntüsü alacağım hızlıca. Gerçi kaydedelim hatta. Ne ekran görüntüsü alıyorum ki? Apply effect dedim. Buradan böyle geldi ve 4. saniyede durdurdum ben bunu. Daha fazla uzatabilirdim bu arada. Hemen şuradan save diyoruz yukarıdan. Ve fotoğrafımız kaydedildi. Burada direkt Pinterest'te de paylaşabiliyorsunuz bu efektinizi veyahut da direkt diğer mesajlaşma uygulamalarından da gönderebiliyorsunuz. Şuradan bir gelelim bakalım nasıl olmuş. Ve geldik. Normal çektiğim bir fotoğraf hani bu şekilde bir video dönüştü. 5 saniyelik. Mesela yaklaştığım zaman beni de gayet iyi kesmiş buralardan. Yazı geldiğine göre hani saçlarım tel tel burada gözüküyor. Orası bayağı başarılı buldum. Bu uygulamada yapabildiğim şeyler çok hoşuma gitti aslında benim arkadaşlar. O yüzden sizlere de çekip anlatmak istedim. Başka bir Fobito videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar. Bay bay. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun.